Merhaba B-612 takipçileri, ben Rehber abi. Bugün sizlerle beraber insan beyni, sınav kaygısı ve bir de rahatlama üzerine konuşacağız. Hadi başlayalım. İnsan beyni arkadaşlar bildiğiniz üzere çok karmaşık bir yapıdadır. Şimdi gösterim yapmak için elimizi insan beynine benzetebiliriz. Ters çevirdiğimiz zaman baş parmağımız, beyin sapı, diğer kısımlar beynin katmanları olarak düşünebilirsiniz. Burada alt kısımlar gelişmemiş olan, pardon ilk başta gelişen kısımlar, üst kısımlar ise insan beyninin en büyük özelliği olan üst kısımları göstermektedir. Yani hayvan beyninde üst kısımlar daha az gelişmiş ya da gelişmemiştir. Alt kısım bizim kalp atışımız, nefes alıp vermemiz ya da refleksel kontrollerimizin yer aldığı bölümdür alt kısım. Üst kısım ise düşünce, karar verme, plan yapma gibi daha çok sınav anında kullanabileceğiniz yerleri içeriyor. Şimdi beynimiz tehlike anında bir tehlike hissettiği zaman hemen stres hormonlarını salgılar. Stres hormonları ne mi yapar? İlk önce kalp atış hızınızı artırır. Çünkü vücuda enerji gereklidir o anda. Ve kontrolü üst beyinden alt beyine geçirir. Alt beyin genel anlamda refleksel kontrolleri sağladığı için o an düşünerek bir tepki vermenizden ziyade beyin bunu otomatiksel bir şekilde yapmamızı ister. Zaten kaygı ve korku durumlarında yaşamışsanız eğer düşüncelerimizi kontrol çok rahat edemeyiz ve ani tepkiler veririz ya da bazılarımız donup kalabilir. Bunun nedeni işte bu stres hormonlarıdır. Stres hormonu düzeyi ne kadar çoksa o kadar düşünce ve kontrol mekanizmalarımız körelmeye başlar. Burada beynimizin otomatiksel olarak verdiği tepkileri yaparız. Bunlar savaş ya da kaç tepkileri olarak adlandırılır. Bir tehlike anında savaşır ya da kaçarız. Bu ikisinden birini tercih ederiz. Biz bu tepkileri, yani kalp atış hızımızın artması ya da beynimizin düşünce mekanizmasının zorlanması durumlarını sınav anında yaşıyorsak buna sınav kaygısı deniyor arkadaşlar. Evet, beyin sadece tehlike anında değil, tehlikenin öngörülmesi durumunda da stres hormonlarını salgılamaya başlıyor. Eğer ki siz sınav anında gelecek kaygısına yönelik ya da sınavın kötü geçeceğine yönelik değişik korkulara kapılırsanız, yani vücudunuzu bir tehlike olduğunu hissettirirseniz beyniniz stres hormonları salgılamaya başlayacaktır. Bu videoda bunları nasıl yok edeceğimizi konuşamayacağız çünkü o kadar vaktimiz yok. Ancak nasıl yok edebileceğimizi şu şekilde. Şöyle ki beynimiz korktuğu zaman, vücudumuzu tehlikeye düşecek bir durumdan korktuğu zaman bu tepkileri verdiğine göre biz bu korkularımızı aslında yersiz olduğuna beynimizi ikna etmemiz gerekiyor.
Eğer ki biz bunlardan yeterince korkmuyor olursak zaten beynimiz stres hormonlarını salgılamayacaktır. Ailenizle bu durumları konuşabilirsiniz. İpucunu aslında verdim sayılır. Şimdi sınav anında çok büyük bir stres yükü altına girdiniz ve beyniniz stres hormonlarını salgıladı diyelim. Kalp atış hızınız artacak, terlemeye başlayacaksınız ve varsayalım ki kontrolünüzü kaybettiniz, düşünemiyorsunuz diyelim. Kontrol üst beyinden alt beyine geçtiği için zaten bundan sonra yapmaya çalışsanız da çok başarılı olamayacağınızı artık anladınız. Şimdi o yüzden kalemimizi bırakıp arkamıza yaslanıp rahatlamamız gerekiyor. Beynimizi bir tehlike olmadığına ikna etmemiz gerekiyor. Bunu ikna edebilirsek zaten kontrol yeniden bize geçecektir. Bize geçtiği zaman da sınavımızı başarılı bir şekilde yapacağız demektir. İlk önce öğrenmeniz gereken şey doğru nefes alıp verme. Aslında herkes doğru nefes alıp vermeyi çok iyi bilir arkadaşlar. Uyurken ya da bebekken çok iyi bir şekilde doğru nefes alıp verebiliriz. Doğru nefes alıp verme karından olur. Nefes alıp ver dediğimde ben şimdi size yaparsınız. Aslında bu yanlış nefes alıp vermedir. Böyle yaptığınızda göğsünüz yani ciğerleriniz şişer. Doğru olan karnın şişmesidir. Ve derinden ziyade normal bir seviyede nefes alıp vermektir. Yani kendinizi rahat bıraktığınızda doğru nefes alıp vereceğinize inanıyorum. Şimdi hep birlikte bir rahatlama etkinliği yapacağız beraber. Bu rahatlama etkinliğinde gözlerinizi kapatmanız, mümkünse kulaklığınız varsa kulaklığınızı takmanız ve rahat bir şekilde mesela bir koltukta uzanabilirsiniz. Rahat bir pozisyon almanız ve emirlerime itaat etmeniz gerekiyor. Şimdi introyu izlerken bunların hazırlığını yapın. Evet, başlıyoruz. Şimdi gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin bir nefes alıp içinizden 5'e kadar sayarken ağzınızdan nefesi boşaltın. Tekrar derin bir nefes alın ve 7'ye kadar sayarken ağzınızdan nefesi boşaltın.
Son kez derin bir nefes alın ve 10'a kadar sayarken ağzınızdan nefesi boşaltın. Çok güzel. İşte böyle. Şimdi sizlerden zihninizde 15 basamaklı bir merdiven canlandırmanızı istiyorum. Söylediğim her rakamda bir basamak yukarı çıktığınızı hayal edeceksiniz. Şu an merdivenin önündesiniz ve birinci basamağa çıkıyorsunuz. Daha da rahat nefes alabildiğinizi hissedebilirsiniz. Şimdi ikinci basamaktasınız ve tüm bedeninizin rahatladığını hissedin. Üçüncü basamaktasınız. Gözlerinizin ağırlaştığını ve birbirine hiç açılmayacakmış gibi yapıştığını hissedebilirsiniz. Şimdi dördüncü basamaktasınız. Omuzlarınızın ve kollarınızın daha da gevşediğini, hatta bulunduğu yerde ağırlaştığını hissedin. Ve beşinci basamak. Bedeninizin üst kısmı tamamen gevşemiş ve rahatlamış durumda. 6. Bacaklarınızın ve ayaklarınızın yere basarken çok ağırlaştığını, isteseniz de kaldıramayacak kadar ağırlaştığını hissedin. 7. Kendinizi tamamen rahatlamış ve hafiflemiş hissediyorsunuz. 8, 9, 10. Daha huzurlu, daha rahat. 11, 12. Daha derin, daha huzurlu ve daha rahatsınız. 13, 14 ve 15. Şimdi kendinizi çok rahat, mutlu ve güvende hissedeceğiniz bir yerde hayal edin. Hayalinizde etrafınıza iyice bakmanızı, tüm renkleri görmenizi ve tüm sesleri duymanızı istiyorum. Burası sadece sizin bildiğiniz, size ait ve size özel bir yer. Şimdi bu özel yerinizi biraz daha derinlemesine keşfetmenizi istiyorum. Doğada bir yerdeyseniz rüzgarı en derin hissedeceğiniz bir yere doğru gidin. Eğer odanın içindeyseniz pencerenizi açın ve rüzgar içeri girsin. Esen rüzgarı hissetmenizi istiyorum. Tüm bedeninizde derinlemesine hissedin.
Şimdi sizden sınav denilince aklınıza gelen ve sizi rahatsız eden her şeyi, sözcükleri, duyguları ve düşünceleri birer birer esen rüzgara bırakmanızı istiyorum. Rüzgar bıraktığınız her şeyi birer birer gözden uzağa, sonsuzluğa doğru uçuruyor. Hatta evrenin karanlığında kaybolduğunu düşünebilirsiniz. Her bir sözcük, duygu veya düşünce uçtuğunda kendinizi rahatlamış ve hafiflemiş hissediyorsunuz. Şimdi size tamamen arınmanız için birkaç dakika zaman vereceğim. Evet, artık sınavla ilgili tüm kaygılarınızdan ve olumsuz düşüncelerinizden uzaklaştığınızı hissediyorsunuz. Şimdi güvenli yerinize veda ederek tekrar basamakların en üstüne gelin. Şu an 15. basamaktasınız ve başladığımız yere iniyoruz. 14, 13, 12, rahat ve huzurlu. 11, 10, 9. Aşağı doğru indikçe bedeninizin yavaş yavaş uyanmaya başladığını hissedebilirsiniz. 8. Daha dinamik ve zihniniz daha enerjik. 7. Ayaklarınız ve bacaklarınızda kan dolaşımının normale döndüğünü ve ağırlık hissinin geçtiğini hissedebilirsiniz. 6. Aşağı doğru indikçe bu hafiflemenin etkisiyle daha zinde ve daha rahat bir şekilde gününüze devam edeceksiniz. 4, 3. Tüm bedeniniz ve zihniniz uyanmaya hazır. 2. Gözlerinizin hafiflediğini hissedin. 1. Hazır olduğunuzda şimdi ve burada hayatınıza kaldığınız yerden daha rahat, daha huzurlu ve daha dinamik bir şekilde devam edeceksiniz. Ve gözlerinizi açtığınızda kanala abone olup videoyu beğenip paylaşacaksınız. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Etkinliğe katıldığınız için hepinize teşekkürler ve sınavda başarılar.